4-5 yaşında çocukları var. Kız çocuğu. Bir gün evde oturuyoruz. Mutfakta bir şangırtı koptu. Bardak, çanak bir şeyler kırıldı. Küçük kız mutfakta bir şeyler kırmış. Anne baba gitti, ben de gittim. Merak ettim ne oldu diye. Hakikaten bardaklar kırılmış. Anne baba böyle yaptı çocuk. Çocuk yuvaya gidiyor daha. Yuvaya gidiyor. İlkokul 1 bile değil. Ne oldu dedi. Nasıl kırdın? Ne yaptın? Onlarda böyle bir yemin pozisyonu var. Küçücük elini böyle kaldırdı kız. 5. maddeye sığınıyorum. Amerikan Anayasası'nın 5. maddesi, kimse kendisini suçlayıcı ifade vermeye zorlanamaz. Filmlerde polis okur Amerikanlar. Susma hakkı. Hiçbir şey söylemek zorunda değilsin, avukat hakkın var falan filan var ya, anayasa maddesi. O çocuğa daha 4 yaşında anayasa maddesi öğretmişler. Yerinde kullanıyor. Ben diyor anneme babama sana diyor kendini suçlayıcı bir şey söylemek zorunda değilim. Sen böyle bir nesil yetiştirebiliyor musun? O zaman göreyim o siyasetçi sıfatlıların, bu çocukların hakkını, hukukunu, özgürlüğünü elinden aldığını. Benim derdim bunlar. O zaman bu ülke hamle yapar. O zaman bu ülkeden Suriyeli kaçmaz. Suriyeli bile savaştan kaçar. Suriyeli Türkiye'den kaçmaz. Derdimiz bu. Ben bunun için varım. Arkadaşlarım temelde bunun için var. Farklı nedenleri olabilir. Benim bireysel hırsı olabilir. O ayrı konu. Ama ben bu işin misyoneriyim. Ben bunu Türkiye'nin her yerini gezerek ama 10 kişiye ama 20 kişiye eşe dosta anlatıyorum. Bir farklılık yaratabilirsem yaratırım. Kapatmadan canınızı sıkmayayım fazla. Peki biz deli miyiz? 21 senedir işte bayraklar, balonlar, rozetler, gidiyoruz seçime gir, evrak ver, onu yap, bunu yap. Bize diyor Don Kişot musun sen? Manyak mısın? Hayır. Nasıl olsa daha 21 senedir %0,5 oy görmedik Türk toplumunda. Pes etmek en kolay şey. Ama ben stratejik düşünmeye çalışan bir insanım. Adım adım. Ben bir adımda karşı caddeye atlayamam. Bu parti meclis